Yasal olmayan, yani kaçak durumda olan Özbekistan vatandaşlarının resmi evlilik işlemleri nasıl yapılır? Öncelikle ülkenizden bazı belgeleri temin etmeniz gerekiyor. Bunlardan en önemlileri barkodlu, apostilli bekarlık belgesi ve doğum belgeniz. İkinci aşama yurt içinde temin etmeniz gereken evraklar. Burada da en önemlisi aile hekimi onaylı sağlık raporu. Bu da çok kolay gibi gözükse de aslında sizi çok zorlayacak bir süreç. Can Destek Danışmanlık olarak bu belgelerin temini, süreç takibi, işlemlerin hızlandırılması ve nikah tarihinin alınması konusunda sizlere ayrıcalıklı hizmetler sunuyoruz. Belge temini konusunda yaşanan sıkıntılar, eksik evraklar, nikah dairelerinde yaşanan problemler neredeyse bütün yabancı vatandaşların bildiği durumlar arasında. Siz de bu sıkıntıları yaşamak istemiyorsanız ve evlilik süreciniz boyunca herhangi bir sorunla karşılaşmak